Blackest Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Blackest, Minecraft oynuyoruz. Lifeboat'tayız. Arkamda bir tane palyaço, bir tane kuru kafa, bir tane de zombi sihirbaz gibi bir şey var. Hemen Survival Games'e girelim. Yanımda Sergen var, oynamıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bir tane adam hashtagli bir şey koymuş. Neyse. Oo, en sevdiğim yer. Şöyle bir etrafımıza bakınalım. Hiç ortaya gitmeyeceğim. Ortaya koşun beyler. Hemen Türk'üm yazayım. Video yazayım. Türkler bir şey yazmadı. Yerle gitsin, Türkler ortada kalsın. Ben de kalacağım.
Süper oldu.
Türk'üm. Ya Türk'üm yazmayayım. Video yazayım. O başladı. Oyun sesini kısayım arkadaşlar. Ah. Neyse ya, şu Türklerle moralim bozuluyor bir şey alamayınca. Ortaya gitmeyecektim ya. Türkler var diye gittim. Oo, bug'dan chest görme style. Hemen şöyle. Burada o chest olduğunu biliyordum aslında. Şöyle. Gelin beyler. Ali Efe. Ali Efe Türkleri bir yerde buluşturduğun için tebrikler. Sana videoda tebrik ediyorum seni. Ben gelmedim, üzgünüm. Moralim bozuk çünkü hiçbir şeyim yok diyecektim. Iron. Oo, gördünüz arkadaşlar. Tam denizin ortasında bug'a girdim ve en baştan başladım. Orada o chest'i aldı. Şunu haydi kapatalım.
Şöyle. Baba baba. Baba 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 baba. Ha, gel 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 gel. Kamiç Hospital. O nasıl adı la? İnsan Cabbar koyar. <laughs> Bu gitmiş Konamanakini K koymuş ya. Cabbar mısın? Cabbariye misin sen ya? O double chest. Şunu aldık, şunu aldık, şunu aldık, şunu aldık. Şöyle, şöyle şunu aldık. Tamamdır. Süperiz abi. Ha, şunu şöyle kask var mıydı? Deri olsa da olur. Bakalım full iron set olacağız ya. Çok iyiyiz ya. Video balımı nedir ya? Şuradan bir yerden çıkış vardı ama neredendi? Bir yerdendi ama şuradandı sanırım. Şuradan böyle bir şöyle bir çıkışım yapayım. Şöyle şuradan da şöyle çıkayım. Oo, neyse boş ver ya. Geçek gitsin. Double chest bulduğumuz yeter bize. Şu yosunlardan çıkak, yosun mu artık neyse bunlar da ya, adını bilmiyorum. Keşke Türkçe olaydı. Orada bir bina var. Bina deme o. İşte damage yedim arkadaşlar ama ölmedik. İşte Lifeboat'un da böyle kötü özellikleri var. Ama Hypixel'den daha iyi bence. Çünkü bir sürü server var. Onlar için para falan ödüyorlar büyük ihtimalle bir de adamlara, yani şey yapan, server yapan adamlara para ödüyorlardır muhtemelen. Hypixel kendileri yapıyor sanırım. Ya da bir kişiye yaptırıyorlar. Çünkü çok az serverları var. Çıkamadım yukarı ama şuradan çıkabiliriz. Bu Assassin's Creed gibi oldu bildiğimiz. Şöyle parkur, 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 parkur. Ama damage yiyeceğim suya atlayınca. Bu riski göze alayım mı? Alayım, alayım. Bakalım şöyle bir alacağım ya. Alsam mı?
Şöyle biraz kenara çekilelim. Aldım. Tamam. Aldım. Buradan buraya atlanmıyor. Atlanmaz ki. Oo. Şöyle inelim aşağı. Çünkü ölmek istemiyorum. Şuradan hemen bir carrot yiyelim. Bir tane daha carrot yiyelim. Bu arada arkadaşlar gitmedi, envanterime geçiyor. Böyle bir de bug var. Hiç bunu değiştirmediler. Hep kaldı bu bug. Şuradan da çıktık mı? Çıkmadık. O düştüm ya. Şuradan şöyle çıkalım. Şuradan şöyle çıkalım. Şuradan şöyle çıkalım. Şuradan çıkılmıyor ki. Aa, şuraya gideceğiz. Şuradan belki çıkış vardır. Çok sıkıldım artık. Az da yani bu programda şey yok bir tek. Facecam yok. Facecam var ama Pro'da var. Pro S'de var. Pardon, Az'da. İşte o yüzden de facecam'im yok arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İyi gidiyor elimiz. Hemen şuraya çıkıp bir yemek yemek istiyorum. Çok ıslandık ya. <laughs> Şöyle yemek yiyelim. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basın ve kanalıma abone olun. Eğer videolarımda bir şey eksik görüyorsanız da yorumlara yazın ama küfür etmeyin lütfen. Yani izlemek zorunda değilsiniz. Devam ediyoruz. Şuradan çıkacağız. Şunu kıralım. <laughs> Ya boşuna geldik. Deme hiç yemedim diyecektim, yedim. Şöyle inelim, şöyle inelim. İşte hilenin sonuçları. Hiçbir şey çıkmıyor. Hiç hile yapan insan değilimdir. Öylesine kırdım çünkü sıkıldım ya. Of, denizde çok vakit geçirdik.
Arkadaşlar bu videoyu atarken şu saklambaç videosu çekiyor olacağım. Umarım yeni saklambaç videomuzu da beğenirsiniz. İsterseniz serileri de gelir yani. Çok severseniz. Şuradan şöyle çıkalım. Kaç dakika kaldı? Bir dakika, şimdi biter. Şimdi biter. <laughs> Evet, şimdi biter. <laughs> Çok iyi işte, tutturuyorum bazen. Lan başla. O Makro Doğukan, Makro Doğukan iş bitiriyor. Makro Doğukan iş bitiriyor. O benim eski skinim. Makro Doğukan iş bitiriyor. O he ho ha ho ha Makro Doğukan. Makro Market. Yes. Ve kazandım. GG yazalım hemen. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hemen şöyle third person'ı alayım. Neden böyle yaptım? Şimdi şöyle bir en sevdiğim heykelle yan yana durayım. Şurada, evet. Şöyle az da yaklaşayım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Blackest Gamer'a abone olun. Beğenin. Beğenmiyorsanız beğenmeme tuşuna basın. Kötü bir şey yapıyorsam yorumlara yazın ama küfür etmeyin. Bugünlük benden bu kadardı. Görüşürüz.